Kankalarım hoş geldiniz. Nasılsınız? Yılın grafik ve ses ödüllerine layık olan Warzone Mobile'e hoş geldiniz. <laughs> Abi canlıdan sonra oynamaya devam ettim.
Resurgence.
Birkaç saat vakit harcadım.
Survive the timer to secure redeployment.
Haritada nerede ne var?
Earn points to speed up the countdown.
Neresi atlanabilir? Bayağı bir dolaştım. Yeni faktörümüz burası arkadaşlar. Manufacturing. Bundan sonra buradayız abi. Açık alan. Gayet güzel.
Enemy soldier incoming.
Bir toparlayalım da abi. Ses denen bir şey yok. Arkalanma şansımız çok yüksek. Hop. Gel. Yat aşağı. Karşıda. Bakalım şuna. Cam sesi geliyor. Ayak sesi yanına geliyor. Burada bir yer. Bak burada. Gel.
Oh no, oh no, oh.
Paket.
Third place.
Çoluk çocuğa yapmışlar abi zaten oyunu. Grafiklere baksana ya. Zaten hepiniz oynuyorsunuz biliyorsunuz. Daha yeni indi. Dün biri bugün iki. Her yerden ses geliyor abi. Yani zip yok değil mi burada?
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Sadece hop. Karşıla. Ö, paket. Güle güle kankam. Abi bir buçuk saattir konuşuyorum kendi başıma. on beş ne oluyor ya? on beş yirmi tane adam vuruyorum. Son alanda, son alanın iki öncesi alanda var mı adam? Küt diye ölüyor karşıda. Gel kankam gel.
Enemy counter U A V inbound.
Nerede? Ve aşağıda. Gel. Yok abi. Oradan bekliyor ya. Bak.
Enemy soldier incoming.
Hop. Adam arkamda horon tepiyor, ses yok abi ya. Sizin yapacağınız oyunun. Bak burada yine biri var. Gel. Oo. Hadi. <laughs> Kanka movement kat ya. <laughs> A D S'i de kapatamadım birden çıkınca. Elim kaldı bak. Kendi ayak sesim daha çok geliyor abi. Yani durmam lazım ses dinleyebilmem için.
Gas is inbound.
Oraya biri gitti. Orada birileri var. Bak. Ne ses var ne bir şey abi. Sen silah altta çıkıyor.
Enemy U A V overhead.
Gel kankam gel. Gel gel kırmızı başlıklı. Gel. Of. Güzel. Bak burada biri daha var sanki. Korkuyorum abi arkalanmaktan ya.
Enemy U A V is online.
Kaç tane oyun attım hep boşa gitti abi. Ses olmadığı için. Sadece minimap'le oynuyorum. Yani ses falan yok. Altta bunlar. Gel. Biri daha var galiba. Nerede? Hop. Hı. Orada biri daha var sanki. Hulo. Gel. Gel. Hı. Güle güle. Bu kankama sıkıyorlar herhalde. Bak biri atladı. Lan gel gel. <laughs> Gel. Warzone tayfa bunlar.
Loadout drop headed your
Gel. Çok söylettin gel gel ya. Bütün Warzone tayfa burada abi. İyi, bu gidişte ödül alırsın o zaman. Sevgili Black Ops. Bak. Yukarıdan geliyor. Gel kankam.
Special orders coming.
Oo.
Locate and eliminate the target.
Kafadan yiyorduk az daha. Gel bakayım. Oh, sağlam vuruyor.
So get it done, soldier. twenty-five are left. Stay sharp out there.
Hop. Gel. Kankam. <laughs>
E K I A.
Paket gel. Abi ne oluyor bir yerden?
Contract online. Target eliminated. Excellent work.
Gelmiyor değil mi?
You've got time for another bounty. Get it done.
Ee, oyundaki sesi sizin koştuğunuz karakterin ayak sesi bastırıyor arkadaşlar. Durduğum zaman sesleniyor. Gel. Burada biri var sanki. Bak gel. Kankam.
Hostile U A V in the area. Soldier incoming.
<laughs>
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Kafana geldi. Map'in bu kısmı güzel ya. Sevdim burayı. Buraya atlanır yani. Bir de reaktör var. Orası çok herhalde prison gibi bir şey orası abi. Ne kimin nereden ne geleceği belli olmuyor. Burayı karşıda.
I see an enemy.
Bu tarafı temizleyip öyle gidiyorum oraya da. Gidene kadar vuruyorlar zaten abi. Yatana ölüyorum yine. Oo.
Enemy dropping into the A O. Gas is moving.
Tüh, A R olsaydı elimde. Şunlara bakalım abi.
Someone beat you to the punch. Objective is lost.
Durun durun. Dur dur. Dur. Kaçtı ya. Bu perk herhalde. Bir bounty var karşıda. Ona doğru gideceğim de. Bakayım bayağı para var abi. kırk beş bin.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
Advance oluyordu herhalde.
U A V standing by. U A V available for tasking. U A V standing by.
Şunların paraları yiyelim abi çatır çatır.
S B R ready for launch.
Bunu da karşıya patlatalım. Bir tane de yedek yeter bize.
U A V available for tasking.
Bu arada prestijden hiçbir alakam yok abi. Ne olduğunu bilmiyorum. Yapabilirim veya yapmayabilirim. Şuradan kendi perklerimizi alalım. Silahlar falan yok zaten. Yerden ne bulursam onu alıyorum. Burada biri var. Bak yaklaşıyor. Altta. Kankam gel.
Special orders receded.
Duymuyor ki abi adam.
Resume normal operations.
<laughs> Sağır gibi. Bak tam köşede biri var. Bir de arkamda demin vurduğumuz arkaya gitti. O, onlar iki kişi oldular. Bunlara yukarıdan bakalım abi. Abi durun, killeri bana verin.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Karşıda gidiyor. Bir tane oraya gitti de. Buralarda dolanıyorum abi ya. Alanı bekliyorum. Alanla beraber oynuyoruz haritayı. Zaten sepet de burada. Para da var. Yaparız bir güzellik.
Enemy SAM turret active.
E vardı zaten değil mi?
Get ready. Resurgence window is about to close.
Tamam, önce şu yakındakilere bakalım.
U A V standing by.
Enemies are dropping into the area.
Burada iki kişi var gibi görüyorum.
Watch the skies.
Hop. Göremedim ki abi adamı. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Orada köşede bir yerde duruyor abi. Merhaba.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
Ninja ya. <laughs>
Gas is inbound.
Üst katta yine biri var. Şu stimleri dolduralım da. Hadi abi açılmıyor bu da ya. Karşıda.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
Evet. Pakette o.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Neyse bizim paramız bayağı var abi. Biz yine bir U V M U V yapalım. Alan gelene kadar.
U A V available for tasking.
Tamam, az önce vurduğumuz adam bu. Gel. Hadi. Oh. Öldü herhalde. Öldü öldü, on sekiz oldu. Karşıda bir kankam var.
Resurgence has closed. No more second chances.
Adam şarkı dinliyor ya. Orada biri var abi.
You've made it to the top ten. We've got ten squads active in the field.
Karşıda bir kankam var. Oo, burada biri var. Gel bakalım, hep ben rushlayacak değilim abi.
An enemy squad is hunting you.
Gel.
Stay sharp.
Yaklaş. Minimap'e bakın. Geliyor ufak ufak. Bak burada. Ve kanka. Of. <laughs> Ula! Abi ölüyordum az daha ya. Hop. Of.
Ground, move it. Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Ha, bunu görmedim abi minimap'te.
Quinze kills já.
Hı hı. Haşlıyordum bizi az daha.
You're in the top five. Bring home the win.
Hep böyle oluyor zaten abi.
Five squads still operational in the A O.
on beş tane alıyorum. Böyle ansızın biri çıkıyor vuruyor abi ya. Hiç duyma muyma yok. Kör gibi oynuyoruz abi. Tamam, böyle arkayı sağlam alarak gideceğim.
U A V available for tasking.
Bir tane arkada var.
Standing by. U A V available for tasking.
Burada mı? Yukarıda o zaman. Bak sepete doğru geldi. Bizi kesecek galiba yukarıda. Bak tam orada. <laughs>
There's an increased payout for this job.
Tamam, görmüyorsa çıkalım abi.
Be sure to collect.
Burada bir yerde. Bak orada. Bakıyor mu acaba? Oo, bakıyor. <laughs> Sniper'la bakıyor. O zaman. O zaman.
Closing in.
Buradayım.
Three squads left in the war zone.
Buradayım.
Stay alert.
Akıllı bir adam olsaydı vurmuştu bizi ya. Tamam, Steam'ler full. Bir U V'yi daha alabiliyoruz mu? Tamam.
Standing by.
Oo, para çokmuş. beş bin diye gördüm ya.
Ne kaldı? İki kişi kaldı. Bunların ikisi de yukarıda abi. İkisinin de birbirinden haberi yok. Öyle Rambo gibi dalmayacağım arkadaşlar. Paketliyorlar sonra. Nereden geldiğini görmüyorum abi. Ses olsa biraz şey yapıyorum da.
You've got gas moving in.
Yani. Hadi vurun birbirinizi. Hadi kankalarım. Yatıp bekliyor abi bak. <laughs> Ben de bekleyeceğim lan. E, yan yana geldiler. O zaman biri altta biri üstte abi. Bak biri tam üstümde hele. Bir de onun üstünde. <laughs> Kutu açıyor. Atladı. Nereye gitti? Hop. Bu çocuk da abi. Hadi sen de atla. Evet. Nasıl kaçıyor kankam? Oh. Aşağı atladı. Ha. Ya. Paket.
No targets left. That's what they call victory.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, oyunu çözeceğiz abi ya. Daha yeniyiz. Loadout yok, hiçbir şey yok. Zaten multiplayer oynamadım. Silah kasma gibi bir derdim olmadı ama falan. Yerden ne bulursa oynuyorum abi. Hem silahların range'lerine bakıyorum. Hem de tepki sürelerine bakıyorum. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.